Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en çok sorulan bu modelin tarifini vereceğim. Bu modeli yaparken kullandığım malzemeler çuval kumaş, iki buçuk numara tığ ve dört numara tığ ve makas. Bir de yakut koton ip kullandım. Bu modele başlarken ilk önce bu modele pomponlarından başlıyoruz. Şimdi ipimizi alıyoruz. Ben pompon yaparken üç parmağımı kullanıyorum. Benim parmaklarım biraz büyük olduğu için üç parmak kullanıyorum. Daha ince parmakları olan dört parmak da kullanabilir. Şimdi parmağıma, şu küçük parmağımla da ipi tutayım. Pardon, baş parmağımla tutayım. Şimdi parmağıma yirmi defa ipimi sarıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, İpim takıldı. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İpimi kesiyorum. Şimdi bu uzunlukta iki ip daha kesiyorum. Çok uzun olmasına gerek yok. Sadece bağlamak için kullanacağız. Bu şekilde iki tane ip hazırlamamız gerekiyor. Daha önceden ben hazırlamıştım. Onu söylemeyi unuttum. Bu ipi parmaklarımla arasından geçiriyorum. Bu, bu ipimi sıkıca bağlıyorum. İki defa düğüm atıyorum. Bir, iki. Normal modellerde kullanırken ben bu ipi kullanıyorum. O yüzden biraz uzun bırakıyorum. Ama bu modelde bu ipi kullanmayacağım. Sadece bir arada tutmak için yapıyorum. İpleri aşağı doğru salıyorum. Pomponumun püskülü olacak o. Sonra güzelce düzelttikten sonra diğer ipimizi alıyoruz. Pomponun boyunda olabilir, biraz daha uzun olabilir. Sonra parmaklarımızla sıkıca tutup beş defa sarıyorum sıkıca. iki, üç, dört, beş. Sonra ipin diğer ucuyla iki defa düğüm atıyoruz. Bu şekilde pomponu yapıyoruz.
Sonra uçlarını düzeltiyoruz. Şimdi çöpe atayım ben bunları. Bundan toplamda sekiz tane pompon olacak. Pompon yapalım. Ben yedi tane toplamda yaptım. Bir tane daha beraber yapalım. Bu uzunlukta iki tane ipimizi hazırlıyoruz. Diğer uzun ipimi de alıyorum. Baş parmağımla tutuyorum. üç parmağımı yirmi defa. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kesiyoruz ipimizi. Bir ip alıyoruz, ortasından geçiriyoruz. Buna iki düğüm atıyoruz şimdi. Bir, iki. Dediğim gibi bu ipler bana lazım olmadığı için püsküle dahil ediyorum. Elimle düzeltiyorum. Şimdi diğer ipimi alıyorum. beş defa sıkıca sarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İpin diğer ucuyla iki tane düğüm atıyorum. bir, iki. Şimdi bu püskülümün ucunu kesiyorum. Şu anda püskülün ucu dört dörtlük olmaya gerek yok. Çünkü ben bitirdikten sonra hepsini birlikte ucunu düzelttim. Şimdi bunu tekrar düzelteceğiz işimiz bitince. Şimdi daha önce, daha önceki videomda ben bu kenar yapılışını göstermiştim size. Ölçülerini de orada vermiştim. Kenarını nasıl yaptığımı da söylemiştim. Ama şimdi tekrar bir iki sefer daha yapıp size göstermek istiyorum bu kenarını. Kenarını yaparken kumaşın katladığımız yer bize bakıyor. Düzünden yapmıyoruz, tersinden yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden ne kadar mesafe bırakacaksak o boşluğa batıyoruz, ipimizi alıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Tekrar öyle yapıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Hiç zincir yok arada. Bu modeli yaparken normal oya kıvırır gibi, şey tülbent kenarı kıvırır gibi oya yapacağız gibi. O şekilde yapıyoruz ama hiç arada zincir yok. Ve tersinden yapıyoruz.
Sonra düzü bu şekilde V şeklinde oluyor. Şimdi ben ipimi burada keseceğim. Çünkü tamamen hepsini yapmayacağım. Size göstermek için sadece şu kenarı yapacağım. Normalde bu kenara başlarken, modele başlarken şu köşeden başlıyorum ki en son buraya geldiğimde hiç ipimi koparmadan bu kenarı yapabileyim diye. Şimdi ipimi tekrar alıyorum. Zincir çekip başlayacağım. Kenar oyasını yaparken bu delikleri çok büyük olmasın diye ben iki buçuk numara tığlı kullandım. Şimdi bu üst kısmı yaparken dört numara tığ kullanıyoruz. Şimdi ben bu köşedeyim. Şimdi bu en alt sırayı yapacağız. Bu sırayı yaparken düzü normalde bu taraf. Ama biz ilk sırayı yaparken de tersi yapıyorum. Gene tersi bana bakacak. Yaptığım trabzanların yüzü aslında burası. Ama modelde ben tersini kullandım. Arkadan bakınca sanki iki sıra sık iğne gibi duruyor. Tam bu ölçüde bu püsküller, bu sayılar denk gelmesi için şu köşedekilerini saymadım. Sadece şu aradaki sık iğneleri saydım. kırk tane. Bu ölçüde yapabilmek için bana şu anda tam kırk tane sık iğne yaptım şu arada. Saydım. Toplamda kırk adet. Şimdi başlıyoruz modelimize. Bu alt sayının aslında bana çok önemi yok. Şöyle yok. Şu sayı önemli bana. Şu dörtlü yaptıklarım. Çünkü iki tanesine bir püskül oluyor. İki tanesine bir püskül oluyor. Siz daha da büyük yapabilirsiniz. Daha da dar yapabilirsiniz. Sadece şu mesafeyi hesaplamanız lazım. Yani şu ikili yaptığım şey bir püskül oluyor. Bu alt mesafeyi de size bağlı. El sıklığınıza bağlı. Şimdi başlayalım artık. Bir zincirle başlıyorum. Yine kumaşın ters yüzü kendime doğru oluyor. Normalde yüzünden yaparız. Şimdi tekrar yüzünden yapıyorum. Modele başlarken ben bu köşeden başladım. İpimi koparmadan devam edebilmek için. Ama şimdi size sadece bir kenar göstereceğim için ben ipi kopardım. Şimdi tekrar buradan başlıyorum. İlmeğin normalde ikisini birlikte batarız. Ama ilmeğin kendimden taraftaki teline batıyorum sadece.
Ve oradan başlıyorum. İki zincir yapıyorum. Yani bu çakma trabzan yerine geçecek bir tane. Aynı deliğe iki defa çakma trabzan yapıyoruz. Yani zincirle birlikte iki tane çakma trabzan. Yanındaki deliğe yine aynı kendimden taraftaki telini alıyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar her ilmekte bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde çakma trabzan yapıyoruz. Çakma trabzan da neydi? İpi tığımıza sarıyoruz, deliğimize batıyoruz. Normalde iki seferde çekerdik. Çakma trabzanda tek sefer çekiyoruz. Aynı deliğe iki defa batıyorum. Hep kendimizdeki taraftan teline batacağız. Burası boşta duracak. Hiçbir işlem yapmayacağız. Bu sıra şu anda bu sıra, yani tersi yüzü olacak. Ben bu taraftan yapıyorum. Ama tersi düzü olacak. Böyle çift sıra sık iğne gibi duruyor. Bunun ters olmasının sebebinin bir tanesi de bunların düzü yüzüne gelmesi için. Bu ters oluyor. Bu düz yapsaydım bunların hepsi ters olacaktı. O yüzden ilk sırayı ters yapıyoruz. Tersten yapıyoruz. İki çift, bir tek. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Şimdi ben sıra sonuna kadar gideceğim. Video uzun olmaması için aralarda keseceğim. Sıra sonuna kadar aynı. İki çift, bir tek. Sıra sonunda görüşürüz. Ben sıra sonuna geldim. En son bir tek yaptım. En sonki deliğime de çift yapıyorum. Şimdi sıra buraya geldi. Şimdi bu sıram bitti. üç zincir çekip dönüyorum. Şimdi biz bu modelin bu sırasını yapacağız. Şimdi ben buradayım. üç zincir çektim. Aynı deliğe önüme ip alıp normal trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar sadece bir zincir çekiyorum. İlk yaptığımı çakma trabzan yapacağım. Sonraki iki taneyi normal trabzan. Toplamda üç trabzanım olacak.
Zincirle beraber toplamda dört. Yani şimdi şimdi burayı yaptık. Şimdi buraya geçiyoruz. Hiç zincir çekmiyorum. Tekrar önüme alıyorum. üç boşluk bırakıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye normal trabzan yapıyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. üç. Bundan sonra üç tane normal trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu bu kadar basit. Şimdi üç tane trabzanı yapmıyoruz. Dördüncüye normal trabzan yapıyoruz. Şimdi bu trabzanları yapabilmek için üç tane zincir. Şimdi bu yaptığımız trabzana üç tane trabzan yapıyoruz. Tekrar hiç zincir çekmeden önüme alıp bir, iki, üç, dördüncü deliğe batıyoruz. Ve tekrar aynı şekilde üç zincir çekip üç tane trabzanın üzerine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Böyle arkadaşlar, burası da çok basit. Bununla bu aynı durmuyor çünkü iplerim farklı. Bu ipim yakut koton. Bu daha ince bir, bir ip. Size modelimi göstermek için bu ipi kullandım. Şu anda bu ipten elimde yoktu. Çok istek olduk için bu modeli. Onun için hemen bir video çekmek istedim. Şimdi sayalım kaç tane bundan var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Toplamda on beş tane var. Eğer bu sayınız buraya denk gelmiyorsa, bu aradaki sayılarınız, arada üç yapın. Fazlaysa arada dört yapın. Eğer yetmiyorsa arada iki yapın. Kaç boşluk bıraktınız arada belli olmayacak. Ben bazı yerlerde mesela burada fazla olmuş. Burada dört tane bırakmışım. Hiç belli değil. O ütülenince düzelecek. Sadece şu sayınız tam olsun. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Yanlış mı saydım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş.
Burası da batacağımız yer olduğu için burası da on altı mı oluyor? Toplamda bu küçük kareler on beş. Şu batacağımız yerler toplamda on altı oluyor. Yani bununla birlikte on altı oluyor. Şimdi ben sıranın sonuna kadar geleceğim. Sıranın sonunda tekrar göstereceğim size. Hiç zincir çekmeden önüme alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yaptığımız trabzana üç zincirle başlıyoruz. üç trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi ben sıranın sonuna kadar geldim. Az önce bahsetmiştim arada fazlalık olabilir diye. Benim bir tane arttı. En sonki yerde dört boşluk bırakacağım. Önüme alıyorum. dört boşluk bırakıp kenara batıyorum. Eğer burası geniş olmasını istemiyorsanız arada bir yerde de yedirebilirsiniz. Şimdi bu sıraya geçiyoruz. Bu sıramız bitti. Bu sırada sadece zincir ve sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekeyim, döneyim. Döndük. Arada bir, iki, üç zincir çekip zincirin tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincirin tepesine batıyoruz. Sıra sonuna kadar da bu şekilde üç zincirin tepesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir tepesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir tepesine batıyoruz. Benim ipim biraz ince olduğu için bu tığla zorlanıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Son üç zincirimi de çekiyorum. Zincirin tepesine batıyorum. Şimdi diğer sıraya dönmek için üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Bu normal trabzan olan sırayı yapıyoruz. Şimdi burası bu en son battığımız sık iğnenin tepesi oluyor bu üç zincir. Sonra bu boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Şimdi tekrar bu sık iğnenin üzerine de bir trabzan yapıyoruz. Yani o dördüncü oluyor. Tekrar boşluğa üç trabzan. iki, üç. Tekrar sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç. Tekrar sık iğnenin tepesine de bir tane trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ben şimdi sıra sonuna geldim. Son boşluk. üç trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi zincirin tepesine de en son batıyorum. Şimdi bu sırada da işimiz bitti. Şimdi bu sırayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu sık iğnenin üzerine battığımız trabzanların üzerine batıyoruz. Sık iğne gibi yapıyoruz. beş tane zincir. Her bu sık iğnenin üzerine battığımız trabzanın üstüne batıyoruz. Yani arada üç tane trabzan boş bırakıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar yaptık. Sonuncusunu da yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Ve en sonki zincirin tepesine batıyorum. Şimdi artık son sırayı yapıyoruz. üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi artık hem son sırayı yapıyoruz hem de pomponları birleştiriyoruz. Şimdi üç zincir çektim. bir, iki ve üç tane trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir tane pomponumuzu alıyoruz. Bu bağladığımız ipin altından tığımızı geçiriyoruz. İpimi oradan alıyorum. Zincirimin içinden geçiriyorum. Sonra tek zincir çekip üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. üç trabzan yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden sıradaki boşluğuma batıyorum. Bakın, bir tane püskül şeyi bitmiş oldu. Şimdi tekrar hiç zincir çekmeden önüme alıyorum. Bu ikinci boşluğa batmıştım. Şimdi üçüncü boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Bir pompon daha alıyorum. O pomponu bağlarken kullandığımız ipin altından tığımı geçiriyorum. İpimi ters taraftan aldım. İpimi oradan geçiriyorum. Zincirimin içinden geçiriyorum. İkisini birlikte sık iğne gibi çekmiyorum. Zincirimin içinden geçiriyorum. Tekrar bir zincir. Aynı boşluğa üç trabzan daha. Şimdi buradaki işimiz de bitti. Sıradaki boşluğa zincir çekmeden sık iğne yapıp batıyoruz. Tekrar önümüze alıp sıradaki boşluğa üç trabzan.
Sıra sonuna kadar bu şekilde. Artık bu son sıramız. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ben büyük numara tığ kullandım daha salaş durması için. Bu ipim normalde ince ama yakut koton ip kullandığınızda bu şekilde olacak. O biraz daha kalın, aradaki farkı görebilirsiniz. Bu daha yumuşak, bu biraz daha sert. İşte böyle arkadaşlar. Bu yapılışı çok kolay, çok çabuk bitiyor ama çok da şık duran bir model. Bunu isterseniz masa örtüsü kenarında da yapabilirsiniz. Havlu kenarına yapabilirsiniz. Benim gibi runner kenarına yapabilirsiniz. Kare örtünün kenarına yapabilirsiniz. İstediğiniz her yere yapabilirsiniz. Şimdi ben sıra sonuna kadar devam edeyim. Şimdi ben sonuncusuna geldim. Sonuncusunu yapıyorum. üç trabzan, bir zincir çektim. Püsküllere batmakta biraz zorluk çektim ben. Battım. İpimi oradan geçirdim. İlmeğimin içinden geçirdim. Tek zincir çektim. En sonuncu da iki üç trabzan yapıp üç zincir çekiyorum. En son ilmeğin oraya batıyorum. Sık iğne yapmıyorum. Zincirimin arasından geçiriyorum ve tek zincir çekip, ben başlarken de hep tek zincirle başlıyorum. Bitirirken de hep tek zincirle başlıyorum. İpimizi kesiyoruz. Artık ipimizi arkada saklıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir örnek. Çok da güzel duruyor. Bu ütülenmediği için şu anda biraz tuhaf durabilir. Size daha önce bitirmiş olduğumu göstereyim. Gördüğünüz gibi yapılışı çok güzel. Çok kolay. Çok zevkli. Ben bunu çabucak bitirdim. İlkinde biraz yavaş oluyor ama bir dahakilerde yapılışını öğrendikten sonra iki saat, en geç üç saatte bir runner bitiyor.
Çok kolay, yapılış çok kolay. Yapılışını öğrendikten sonra çabucak, rahat iki saatte yaparsınız bir runner'ı. Yapılışı bu kadar. Tersinden, düzünden ütüleyebilirsiniz. Koton ipi olduğu için parlama yapmıyor. En son püsküller tam eşit olmuyor hani ilk yaptığımızda. En son bu püskülleri bu şekilde düzeltip uçlarını dümdüz yapabilirsiniz. Aynı boyda tekrar düzeltebilirsiniz. İşte bu kadar. Lütfen sayfama destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da takip edebilirsiniz daha fazla modeller için. Aşağıya linkini ekleyeceğim. Bu kenar oyasını kaç santimden yaptığını daha önceki videomda anlatmıştım. Onun linkini de aşağı ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Daha önceki videolara gidip oradan da bakabilirsiniz. Instagram hesabımda da dediğim gibi orada paylaşıyorum. Eğer benim sayfamda görüp yaptığınız modeller varsa lütfen bana D M'den yazın, gönderin. Ben onları hikayemde paylaşıyorum. Bakalım neler ortaya çıkacak. Siz de gönderin. Siz de hikayemde paylaşayım. Lütfen takipte kalın. Lütfen videomu beğendiyseniz, size yardımcı olabildiyse lütfen beğen tuşuna basın. Aklınızın takıldığı bir yer varsa yoruma da yazabilirsiniz. Başka hangi modellerin videolarını çekmemi istiyorsanız lütfen bana yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Herkese iyi günler.